Haftanın kapanış karşılaşması olacak. Fikstüre göz atalım hep birlikte. Cuma günü Tuzla Spor, Bodrum Spor ve Göztepe günün kazananlarıydı. Lider Yılport Samsunspor'u mağlup etti tek golle Göztepe. Düne dönecek olursak Sakaryaspor'un yükselişi devam ediyor. 2-0 kazandılar. Eyüpspor ise Altınordu 2-1 mağlup etti. Ve bugün Gençler Birliği aynı zamanda Pendikspor 3-0 edilen tescil skorlarıyla günü, haftayı noktaladılar. Beyçimento Bandırmaspor Altay'ı 2-1 ile geçti ve Erzurumspor Futbol Kulübü Çaykur Rizespor maçıyla haftayı kapatacağız. Ankara Keçiören Gücü ise Spor Toto 1. Lig'in 31. haftasını bay geçen takım. Ve puan durumu zirvede Yılport Samsunspor yer alıyor. İkinci sırada Eyüpspor var. Sakaryaspor, Çaykur Rizespor, Pendikspor, Bodrumspor ve Ankara Keçiören Gücü bu hafta itibariyle tabii ilk 7'yi oluşturan diğer takımlar. Çaykur Rizespor bugün kazanırsa 56 puanla 3. basamağa çıkacak. Onlar için de kritik bir mücadele olacağını belirtelim. Tabii Göztepe'nin, Manisa Futbol Kulübü'nün, Yorex Boluspor'un, Beyçimento Bandırmaspor'un playoff iddiası devam ediyor. Erzurumspor tehlikeli bölgenin iki basamak üzerinde 26 puanla 14. sırada yer alıyor ve ateş attı. Son 4 sıra Adanaspor, Gençler Birliği, Altaş Denizlispor ve Yeni Malatyaspor'dan oluşuyor. Sevgili futbol severler ki Adanaspor'la Yeni Malatyaspor'un ligden çekildiğini ve haklarının baki kaldığını hatırlatmış olalım bu vesileyle. Evet, yaklaşık bir 16-17 dakika var mücadelenin başlaması için. Son hafta performanslarını bir hatırlayacak olursak 3 haftadır kazanamıyor Erzurumspor Futbol Kulübü. Bodrumspor deplasmanından 0-0'la döndüler. Ardından Altay'a 4-2 kaybettiler ve Eyüpspor'la bir birlik bir beraberlik söz konusu. Çaykur Rizespor'sa son maçında Bandırmaspor'la berabere kalmıştı 0-0. Devam edeceğiz bilgi aktarımına, paylaşımına ama röportajlara da gitmemiz gerekiyor. Sözü muhabir arkadaşım Nezih Akşener'e bırakıyorum.
Maç öncesinde Çaykur Rizespor'dan Eren Emre ile birlikteyiz. Öncelikle başarılar diliyorum. Şunu sormak istiyorum. Takımdaki moraller nasıl? Zirveye de oynuyorsunuz. Süper Lig'e çıkmak için oynuyorsunuz. İlk olarak bunu söyleyeyim. İkinci olarak da bu mücadeleye nasıl hazırlandınız? Erzurumspor'da kazanmak için sahada olacak bugün.
Öncelikle son hafta istemediğimiz bir puan kaybı yaşadık evimizde. Şanssız bir beraberlik aldık. Ama bu hafta başından beri iyi çalışıyoruz. Maça da çok iyi hazırlandık. İnşallah buradan 3 puanla evimize mutlu dönüp Sakarya maçına iyi hazırlanmak istiyoruz. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Teşekkürler, başarılar diliyorum. Röportajlarımız devam edecek.
Evet, Eren Emre'yi dinledik. İki maça çıktı şu ana kadar Çaykur Rizespor formasıyla. 26 Aralık tarihinde 0-0 biten Altınordu deplasmanı ve 4 Şubat Çaykur Rizespor'un iç sahada 5-1 kazandığı malum deprem felaketi öncesindeki Yeni Malatya galibiyetiydi. Bugün yedekler arasında görev bulması halinde. O da 3. karşılaşmasına çıkacak diyelim. Bir virgül koyalım. Bir kez daha sözü Nezih'e bırakalım.
Mücadele öncesinde Erzurumspor'dan Güney Yılmaz'la birlikteyiz. Güney, başarılar diliyorum. Çok zorlu bir mücadele ancak siz şu an evinizden de uzaktasınız tabii ki. Öncelikle bunun da zorluğunu sormak istiyorum. İkinci olarak da mücadeleye nasıl hazırlandınız? Süper Lig'e çıkmak için çalışan bir ekiple karşı karşıya geleceksiniz.
İyi hazırlandık maça. Güzel bir maç geçmesini istiyorum öncelikle sakatlıksız. Evimizden uzağız evet ama yani bu bizi şey yapmayacak, sıkıntıya sokmayacak inşallah. Taraftarımız her zaman arkamızda zaten. Erzurum'da olsun, İstanbul'da olsun fark etmiyor. İnşallah kazanırız. Kazası belası bir 3 puan alırız buradan.
Teşekkürler, başarılar diliyorum. Güney'in görüşleri bu şekildeydi.
Evet, Güney Yılmaz da sevgili seyirciler, o da iki maça çıktı şu ana kadar. Spor Toto 1. Lig'de 4 Şubat'ta Tuzla Spor'a iç sahada kaybedilen 2-1'lik maç ve Ziraat Türkiye Kupası'nda da Esenler Erok'la Erzurum Spor Futbol Kulübü'nün oynadığı mücadelede takımının formasını terletti ki altyapıdan yetişmiş bir oyuncu olduğunu belirtelim. O da bugün yedekler arasında görev bulması halinde, mutlaka o da elinden geleni ortaya koyacaktır diyelim. Devam edelim röportajlarımıza. Bir kez daha Nezih'teyiz.
Maç öncesinde Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Bülent Korkmaz'la birlikteyiz. Hocam başarılar diliyorum. Bir Erzurum deplasmanı ancak İstanbul'da oynanan bir mücadele. Ligin zirvesini zorladığınızı net bir şekilde söyleyebiliriz. Gizli ikinci diye de tabir edebiliriz. Öncelikle bu mücadeleye nasıl hazırlandınız bunu sormak istiyorum. Takımdaki moral motivasyon durumunda sizden de açıkçası duymak isterim.
Valla geçen hafta kendi sahamızda açıkçası kazanmamız gereken maçta berabere bitti. Tabii artık bize gelen rakipler sistemi de değiştiriyor. Çünkü aldıkları puan onlar için çok önemli ama bizim için en önemlisi galip gelmek tabii ki. Beraberlik bizi mutlu etmiyor ve Erzurumspor da geçen hafta da farklı bir sistemde oynadı. Aynı sistemi bize karşı oynayacağını düşünüyoruz. Yani çok yoğun bir savunma ağırlıklı futbol oynayacaklar. Kontra atakla hücuma çıkmaya çalışacaklar. Biz de burada yetenekli oyuncularımızı, koşucu oyuncularımızı sahada görmek istiyoruz. Özellikle hem koşucu hem de yetenekli oyuncuların yeteneklerini sahada gösterirse o zaman gol pozisyonu bulmakta Daha yoğun çaba harcayacağız. Zor geçecek açıkçası. Yani lig geriye sayım başladı. Artık herkes bize karşı bir iki maç hariç hep ikinci bölgede oynayıp savunma yapmayı düşünüp ve kontratağa çıkmayı düşünüyorlar. Biz de hep antrenmanlarımızı buna göre yapıyoruz. Buna göre planlıyoruz. İnşallah bu planladığımız, uyguladığımız antrenman programını, metodunu sahada gösterirsek o zaman bizim için büyük bir avantaj olacak.
Hocam yenilmez bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Geçen hafta puan kaybının üzerinde durdunuz. Olumsuz yanlarından da baktınız ancak seri yakalayan da bir takım var. Bir hükmen olsa da 5 galibiyet. Yine olumsuz yanının üzerinden durduğunuz için sormak istiyorum. Bugün daha iyi olmasını istediğiniz bir şey var mı sahada?
Tabii daha yani geçen hafta yapamadıklarımızı özellikle yetenekli oyuncularımızın, koşucu oyuncularımızın, pası atan oyuncularımızın o organizasyonda, o sistemde, o düzende onu harfiyle uygulamaları lazım. Çünkü nihayetinde ben her zaman onu savunuyorum. Hücumda kaleye koşu yapan oyuncu benim için makbuldür. Yeteneğini 3. bölgede rakip alanda kullanan oyuncu benim için değerlidir. Ve bunu yapacak oyuncularımız da var. Geçen hafta bunu yapamadığımız için sıkıntı yaşadık. Evet, tek kale bir maç oldu. Pozisyon vermedik ama çok da pozisyona giremedik ki bizim özelliğimiz çok pozisyona giren bir takımdık. Bunu istiyorum. Yani inşallah antrenmanlarda özellikle o yönde çok çalıştık. İyi de yaptılar. Bu maçta onu görürüz inşallah.
Teşekkürler hocam. Başarılar diliyorum. Bülent Korkmaz görüşlerini bizlere aktardı.
Evet, konuk cepheyi dinledik. Teknik direktör Bülent Korkmaz, Türk futbolunun önemli figürlerinden birisi tartışmasız, görüşlerini paylaştı. Ev sahibi cepheye gidelim ve bakalım neler söyleyecekler. Söz Nezih'te.
Maç öncesinde Erzurumspor Teknik Direktörü Hakan Kutlu ile birlikteyiz. Hocam başarılar diliyorum. Zorlu bir mücadele. Evinizden uzaksınız. Bugün iç sahada aslında ev sahibi sizsiniz. Rakip de Erzurum, yani Rize Spor. Onlar da zirveye oynuyorlar diyebiliriz artık. Siz bu mücadeleye nasıl hazırlandınız?
Şöyle aslında göreve gelirken de tabii ki planlarımız arasında bu yoktu. Deprem dolayısıyla stadımızın hasar aldığı ve iç saha maçlarımızı bir tanesini Rize'de oynadık. İkincisini bugün İstanbul'da geçen hafta 2 hafta önce yine Altay'la İstanbul'da oynayıp bugün yine iki iç sahada oynamamız gereken maçı İstanbul'da oynuyoruz. Ama göreve geldiğimiz ilk günden beri oyuncularımızın gerçekten hem oyun olarak hem mücadele anlamında üstüne koyarak gittiğimizi görüyoruz. Bir tek Altay maçında gerçekten hem oyun hem istek mücadele olarak istenenleri verememiştik. Geçen haftaki Eyüp maçında özellikle çok inanmış ve çok mücadele, üst düzey bir mücadele ettik. Buradan deplasmandan 88. dakika bir gol yedik, 1-1'le ayrıldık. Oyun olarak çok fazla hani istediklerimizi sahaya yansıtamadık ama mücadele anlamında gerçekten kazanabileceğimiz bir maçtı.
Çok önemli bir maç bugün yine. Şampiyonluğun güçlü adaylarından Rize Spor'la oynuyoruz. İki tane farklı hedefi olan takım. Biz kümede kalmak için buradan mutlaka puanlar çıkartmak zorundayız. Rize Spor'a baktığımız zaman da onlar da tabii şampiyonluk yolunda ilerleyebilmek için kazanmak isteyeceklerdir. Ama ben oyuncularıma güveniyorum. Geldiğim, biraz önce de söyledim, geldiğimiz ilk günden beri artarak hem oyun hem mücadele anlamında yükselişimiz var. Ben bugün de istediğimizi alıp sahadan ayrılacağımızı düşünüyorum.
Hocam, Erzurumspor olarak 3 puan aldığınız takdirde rahat bir konuma geleceğinizi açıkçası söyleyebilirim. Ancak buradan 1 puan da yine olumlu da karşılanabilir. Sizin oyun anlayışınız buna göre şekillenecek mi yoksa sabit bir oyun anlayışınız mı olacak?
Yani şöyle, biz kalan maçlarımızın hepsinde tabii ki 3 puan almak için çıkıyoruz, kazanmak için çıkıyoruz. Ama şimdi bu ligde özellikle bizim durumumuz olan bir takımda her puan çok önemli. Ama söylediğim gibi biz kazanmak istiyoruz. Ama kazanamıyorsak da kaybetmemek de bu ligde önemli.
Teşekkürler hocam, başarılar diliyorum. Hakan Hoca'nın görüşleri bu şekildeydi.
Sevgili seyirciler, reklama gideceğiz ve az sonra birlikte olacağız.
D-Diamond büyük.